Herkese selamlar. Karşınızda bendeniz, Üsküdar'ın yokuşlarında soluk soluğa kalan, kod yazmayı şiir yazmaktan daha disiplinli bir şekilde yapsa da gönlü hep o mısralarda kalmış bir avare. Gelin şimdi bu sunuş metni üzerinden bir kodcuyla bir şairin dünyasının sanat tarihinde nasıl çarpıştığına birlikte bir göz atalım.
Ah o 90'lar. Bilenler bilir, biz Amiga 500'ün başında sabahlayıp o meşhur Guru Meditation hatasını aldığımız her ekranda hayatı sorgulayan bir nesiliz. O zamanlar Workbench vardı, AMOS vardı. Hayat o yanıp sönen imleç kadar netti sanki. Kafa yapımız hala, inanın, bütün dünyayı compile etmeye, yani derlemeye çalışıyor.
İnsan yarım asrı devirince, yıllarca da dergilerde 3-5 şiirle tutunmaya çalışınca ne yapar? Ben de kendime dedim ki gideyim de azıcık kültürleneyim, şu lirik imgelerle empresyonist fırça darbelerini bir çarpıştırayım. Ve soluğu bir sanat tarihi atölyesinde aldım. Ama konu Rönesans'a gelince işte orada işler fena halde karıştı.
Şimdi bakın, lafı hiç dolandırmayacağım. Bu İtalyan Rönesansı bana sorarsanız fazla steril arkadaşlar. Evet, Roma'yı da gördük, Floransa'yı da gezdik. Cappuccino'su harika, tiramisu'su şahane ama sanatları sanki böyle bolca Instagram filtresi yemiş gibi geliyor bana.
Yahu Michelangelo'ya bakıyorsun, adamdaki kaslar bizim Üsküdar'daki balıkçılarda bile yok. Raffaello'ya gelince sanki herkes sabah akşam gül suyuyla yıkanmış gibi pırıl pırıl. Her şey o kadar mükemmel, o kadar kusursuz ki, dürüst olalım, biraz sıkıcı değil mi? Tıpkı hatasız, bug-free bir kod gibi. Ama ruhu nerede bunun? Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? İtalyan sanatçılar şanslıydı. Önlerinde Antik Yunan'dan kalma bir sürü eser, bir sürü heykel vardı. Yani mirasları hazırdı. Ama Kuzey Rönesansı'na bakınca durum hiç de öyle değil. Onların öyle hazır modelleri falan yoktu. Onlar ilhamı gidip de Medicilerin bahçesinden almadılar. Onlar eski masallardan, halk hikayelerinden, yani doğrudan sözden, şiirden beslendiler. İşte tam da bu yüzden benim kalbim hep kuzeyde atıyor. Ah o Flamanlar, ah o Almanlar. Onlar aynı benim gibi gerçekçi, detaycı ve hayatın tam göbeğinden insanlar. Mesela alın size Jan van Eyck. Adam sadece yağlı boyayı icat etmemiş, resmen sanata parçatmış, bir üst versiyona güncellemiş. Düşünün, İtalyanlar daha duvarlara kireçle fresk yaparken bizim kuzeyli abimiz 4K çözünürlükte tablolar yapıyordu. Resmen sanata çağ atlattı.
Hele o meşhur Arnolfini'nin evlenmesi tablosu. O arkadaki aynaya bir bakın, ne olur bakın, ressamın kendisini oraya çizdiğini göreceksiniz. Adam resmen tablonun içine bir Easter egg, yani sürpriz bir detay saklamış. Yani bu neyin recursion'ıdır, bu nasıl bir sonsuz döngüdür aklım almıyor.
Ya bu inanılmaz bir şey gerçekten. Ben bunu o zamanlar kullandığım programlama dili olan Pascal'da yapmaya kalksam, size yemin ediyorum sistem Stack Overflow hatası verir, bilgisayar anında çökerdi. Adam bunu fırçayla, boyayla yapmış ya. İşte detaycılık bu, ustalık bu. Sonra bir de Hieronymus Bosch var ki aman aman, adamın o meşhur Dünyevi Zevkler Bahçesi tablosu var ya, sanki benim 90'larda yazdığım ama hiçbir derginin basmaya cesaret edemediği o tuhaf, sürrealist şiirlerim gibi. İtalyanlar altın oran falan diye uğraşırken Bosch resmen ben bu veri tabanını nasıl çökertebilirim diye kafa yormuş. Yani olay şu, Roma ekolü diyor ki insan mükemmeldir. Kuzey ekolü ne diyor? İnsan biraz yamuktur. Hatta bayağı komiktir. E ben de her gün Üsküdar'da vapura yetişmeye çalışan o telaşlı insanları görüyorum. Vallahi kusura bakma Da Vinci, Bosch senden çok daha haklı.
Ya da Bruegel'in köy düğünlerine bir baksanıza. Bizim Trakya düğünlerinden ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Herkes yiyor, içiyor, eğleniyor, yerlerde yuvarlanıyor. Öyle ideal vücutlar falan hak getire, göbekli, mutlu, gerçek köylüler var. İşte samimiyet bu, hayatın ta kendisi bu.
Şimdi durun durun. Bütün bu anlattıklarımı özetleyen öyle kişisel bir anım var ki. Gelin Türk şiirinin Avrupa sanatıyla imtihanına hep birlikte tanık olalım.
Şimdi gözünüzde canlandırın, yıl 1998 falan. Ben bir yandan Delphi ile firmalara muhasebe programı yazıyorum, para kazanmaya çalışıyorum. Bir yandan da aklımca Avrupa'yı şiirler deniyorum. Kendi kendime dedim ki ben öyle bir şiir yazacağım ki tam bir Monet tablosu gibi olacak. Hani o izlenimcilik akımı var ya, detaylar yok, her şey flu, sadece hisler konuşuyor. Oturdum, kelimeler bulanık, anlamlar havada uçuşuyor. Tam bir başyapıt yazdığıma inanarak diskete kaydettim ve hop dergiye yolladım.
Aradan bir hafta geçti, geçmedi, dergiden editör aradı. Telefondaki ses aynen şöyle. Abi bir şey soracağım. Senin gönderdiğin disket mi bozuk yoksa bu bir karakter seti hatası mı? Yazıların hiçbiri okunmuyor. Ben de tabii o anki şairane gururumla patlattım cevabı. Yok kardeşim, o bozukluk değil, o izlenimcilik, o bir üslup. Telefonun diğer ucundaki o kısa sessizlikten sonra gelen cevap resmen bir hayat dersiydi. Ha, anladım abi. Biz onu bozuk dosya diye düşünüp çöpe atmıştık.
İşte ben o gün anladım ki biz her ne kadar Kuzey Rönesansı'nın o ince detaycılığına hayran kalsak da bizim ruhumuz, bizim sanatımız hep o sanat akımıyla bozuk dosya arasındaki incecik, komik çizgide var oluyor. O niyetle sonuç arasındaki acı ama tatlı mesafe.
Belki de bütün mesele buydu zaten. Belki de olay, Dürer'in o meşhur tavşanının kulaklarına eğilip oradaki o gizli fısıltıyı duyabilmekti. Bırak, İtalya güneşiyle övünsün. Biz dünyayı detaylarla kurtarıyoruz. Üzerinde düşünmeye değer, değil mi?